Ne diyor? Devletin malı deniz, yemeyen domuz. Böyle diye diye Türkiye'yi domuzlarla doldurdular. Türkiye'de domuzdan geçilmiyor. Maun suresi ihlali yapmış domuzlar. Yıllar ve yıllar. Devletin malı deniz, yemeyen domuz arkadaşlar. Bakar mısın? Kur'an'a sorarsanız bunun doğrusu şöyle olacak. Devletin malı, kamunun malı deniz, bir lokmasını yiyen domuz. Bunlar bunu tersine çevirdi. Domuz gibi yiyorlar ve domuzlaştılar yiye yiye. Şimdi bu domuzlardan iki tas çorba kalmıyor. Milyonlarca insan karnını doyurmak için çırpınıyor. Ondan sonra sen Ramazan ayında yemek çadırları açıp milleti kuyruğa dizip iki porsiyon kuru fasulye verip millete evliyalık taslayacaksın. Bakar mısın? Kitlede o şuur yok ki. Ya kardeşim sen bana bu yal çadırlarında iki porsiyon yemek verme. Benim gasp ettiğim haklarımı ver. Türkiye'de milli gelirin %90'ını nüfusun %5'i paylaşıyor. Böyle bir zulüm var mı? Sen gel bunu düzeltelim. Onu demiyor. Diyor ki kulaklarımla dinliyorum. Komurumu veriyor. Ara sıra yiyecek de veriyor. Ara sıra yardım, para yardımı da yapıyor. Daha ne isteyeceğim? Bitti. Yalını yedi, suyunu içti, yerinde oturuyor. Gelen ağam giden paşa.